Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden birisinin yaptığı ve benim de çok hoşuma giden bir tane harita ile karşınızdayım. Eşyaları satın alabildiğimiz bir tane değişik değişik böyle pazar bölgeleri yapılmış ve bakalım başımıza neler gelmiş. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içeriği de kanalda görmek isterseniz videoyu şöyle sağlamından iki bin like atmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Bizim pazar bölgesi gördüğünüz gibi böyle bir yer. Aa, bir dakika, burada bir delik var. Bu delik neymiş ki ya? Ha, burası galiba kaçak delik falan. Yani ne bileyim, lağım çukuru falan da olabilir. Neyse, buralara çok bakmayalım. Düşeriz müşeriz de buralardan çıkmakla uğraşmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ben haritayı birazcık inceledim. Ve toplam bir dakika üç, dört, beş. Arkada bir tane tehlikeli bir abimizle beraber altı tane birbirinden farklı pazarımız var. Tek tek pazarcılara bakalım. Hemen şimdi buraya geliyoruz. Neymiş? Motor parçaları tanesi elli sikkeymiş ve motocross zühtü marketinde sahibiymiş. Burada ne varmış abi? Dövizci Rıfkı varmış ve hiçbir şey yazmıyor. Ha, dövizci Rıfkı'nın adamları ne dolandırdık mı?
Adamları da ne dolandırdım ha.
Bir dakika. Burada bir şey var. Burada aa, oda var.
İyi para kazandım.
Toksi? Şşt. Ne işin var senin burada?
Ne oldu ne oldu? Ha şey bir dakika. Senin ne işin var burada?
Ne bir dakika? Bir tane arkadaş harita yapmış, geldim işte. Senin ne işin var asıl burada? Dövizci Rıfkı'nın mekanı bura.
Ya ben burada çalışıyorum.
Burada mı çalışıyorsun?
Dövizci Rıfkı benim.
Harbi mi? İnanmam, çık bakayım yukarıya.
Evet.
Dur dur bekle.
Evet benim.
Geç bakalım şu dükkana, tezgahına gel. Ee, bakayım. Harbi dövizci Rıfkı'ya da benziyorsun sen ha. Vay be ulan. Oğlum sen uzaylıydın, boş adamdın. Ne bileyim işte bir tane kıza aşık olup böyle vurulup takılan tiplerden. Ne ara sen dövizci yolunda para sayıyorsun ya?
Tamam işte ekmek parası kazanıyoruz.
Vay be, iyi iyi. Toksi peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada motor parçaları tanesi elli sikke falan diyor. Ben de bir tane bile sikke yok. Ben nereden bulacağım bunları? Bunlar Osmanlı çağında kalmadı mı?
Osmanlı çağına geri döndük bilmiyor musun?
Osmanlı çağına geri mi döndük? Nasıl ya?
Evet.
İnanmam.
Öyle.
Toksi boş boş konuşma.
İnanmazsın.
Ben bunları nasıl toplayacağım? Bana bunları söyle. Elinde elmas falan tutuyor.
Nasıl toplayacaksın?
Yani zenginleşmiş bak bu çocuk.
Şimdi bizim bir emmi var burada.
Emmi mi var? Bu neymiş?
Ondan bir borç para alayım aynen.
Değerli eşyalar tanesi kaç? yirmi beş sikkeymiş.
Tabii tabii bizim fırtlak gelsin bu.
Ha, fırtlak gelsin, iyi iyi.
Fırtlak gelsin. Emmi ne yapıyorsun?
Vallahi fırtlak gelsin diyor emmi diyor. Ben anlamadım ki, bunlar baya baya muhatap oluyor.
Ya sus bir. Muha- muhabbetimiz var.
İyisen falan diyor ki öyle ha. Pardon pardon, tamam ben çekildim o zaman. Gerisi sende.
Çekil şuradan uzaklaş biraz daha.
Hala beni kovalıyor oğlum, git lan git. Hala beni kovalıyor bak.
<laughs> Emmi bizim bir sıkıntımız var. Bizim beybi diye bir arkadaş var. Sikke yok elinde hiç. Bize bir borç para verebilecek mi? Yapma be.
Toksi ne diyor?
Ya borç para veririm ama bir şartla diyor.
Neymiş?
İki katını geri ödemek şartıyla.
Kanka iki katını ödemeyiz. Sen hepsini al. Bulursa öderiz. Yani bizi biraz zor bulur bu saatten sonra.
İyi tamam. Tamam tamam ödeyecek hepsini. Sen ver bize parayı.
Tamam nereden alıyorsun? Şunları mı alayım? Dur. Oh, bunları topla.
Arkadaki sandıkta. Hayır onları elleme.
Ha pardon pardon pardon.
Onları elleme. Arkadaki sandıktan alabilirsin.
Bunlar mı? Oo, bir dakika. Eyvah eyvah, her renkten var kanka. O zaman ben şöyle bir dakika, elmas sikkelerin hepsini aldım kanka ben.
Aynen öyle.
Dayı bence çok da fark etmez gibi geliyor.
Hepsini al. Ne?
Vallahi hepsini aldım.
Nasıl ödeyeceksin hepsini?
Ee, ödemeyeceğim ki. Bir daha gelmem buralara. Olur biter. Yanlış mıyım? Bence değilim.
O zaman bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak şimdi. Yasin emmi. Hakkını helal et. Biz kaçıyoruz. Kaç.
Dur oğlum dur, ne kaçması? Abi Yasin emmi şaka yapıyor bu.
Kaç kaç kaç.
Oğlum boş boş konuşma. Nereye kaçıyorsun? Oo bir dakika.
O ne oğlum? Arkada bir şey var ya.
İşte diyorum gel gel.
Kanka gidemem oraya. Ya oğlum niye gideyim? Burada mağazalar var. Allah Allah.
Ya mağazayı ne yapacaksın?
Ya köyde ne yapacağım ben? Köy var orada.
E tamam işte köye gideceğiz.
Ya köye gidip ne yapacağız? Ben buradaki mağazalara bakacağım da. Baksana pasta ne var? Ne bileyim. Aa burada at var. Yok kanka ben buraya geri dönerim.
E biz o borcu ödeyemeyiz, ödeyemeyiz.
Tamam ya gel, sıkıntı yok. Ödeyeceğiz deriz, hallederiz, gel rahat ol ya.
İyi tamam tamam.
Tamam neyse, şimdi buradaki neydi bu abimizin ismi? Fırtlak gelsin. Fırtlak gelsin artık, enayi Yasin oldu birazcık.
Yasin emmi. Senden özür diliyorum. Kaçmak istememiştim. Şaka yapmıştım. Biz seni güldürmek istemiştim.
<laughs> Toksi sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Tamam tamam.
Buna daha fazla konuşacak bu bizi öldürür bence.
Tamam tamam kaçıyorum ben.
Neyse yemekçiymiş, tanesi bir sikkeymiş ha. Abi kolay gelsin. Da bize bakmıyor ki bu dayı. Dayı bakar mısın bir? Neymiş bu? Kebapçı o ha. Yer misin bir şeyler?
Kebapçı Haso.
Aç mısın?
Olur ya acıktım.
Oo Toksi güzel yemekler var.
Karnım karnım bayağı aç.
Bistek biftek alayım mı? Alayım. İki stek biftek alayım.
İstek biftek oğlum.
Dayı al bakayım şunları. Tamam al kanka. Bistek senin, bistek benim. Attım arkana.
Bıraktı ya.
Vallahi attım, ne yapacak bir şey yok. Alır oradan kendi çapına. Şimdi bir dakika, bu ne?
Tamam tamam.
Evcil hayvan tanesi otuz sikke. Ha bir dakika şimdi dayı bir çekil bakayım.
Evcil hayvan.
Ha kuşçu Rıfkı'ymış oğlum bu. Ha güzel. Ama burada kurt çağırma yumurtası satıyor. Burada koyun satıyor. Burada at satıyor. Ha aha bir dakika, burada at var.
At olur ya.
Bir dakika bir dakika, ben bu ata bineyim. Bu at evcil mi? Bir de bu at evcil değil ki. Hmm. Toksi bunu alalım mı, ne diyorsun? Bak bakalım be. Buna bak, bence yani aslında bize de güzel ya.
Hmm.
Birazcık da hızlı gibi duruyor. Baksana atın kalplerine binin.
Bak şimdi. Ben atın iyisinden anlarım. Ben bu atı beğenmedim.
Tamam neymiş? Beğenmedim mi? Tamam bir sürü alacağız şimdi, bekle.
Beğenmedim.
Tanesi otuz sikke. İki tane alsam otuz. Şöyle bir tane bir tane buraya attım. Tamam kanka iki tane at alabiliriz şu an.
Tamam.
Tamam iki tane at çağırma yumurtası aldım. Al bir tane senin, diğeri de benim. Şimdi şansımı şurada deniyorum. Tada bir tane at geldi. Ne bu? Oha Toksi. Bu güzel gibi bir şey geldi.
Oo, bana çok güzel at geldi.
Bu ne oğlum ya? Dalmaçyalı köpek gibi, bu ne? Bak bak bu bayağı hızlı gözüküyor. Kalplerine bak.
Bakayım.
Görüyor musun? Bak dur atla.
Göremiyorum.
Zaten göremezsin zaten. Nasıl göreceksin?
Oo, bayağı hızlı.
Toksi bir şey söyleyeceğim ya. Bu dayı buraya at zırhı falan da koymuş. Acaba bu at zırhlarını kaça satıyordur ki? Neyse dur at zırhlarını.
Bence onları promosyon olarak alalım.
Kanka ben şöyle kalan dört tane sikkeye de bunu yolladım. Bakalım bize laf yapacak mı? Şöyle altınla elmas hazırlarını aldım. Al altın sende kalsın. Hatta tam zıttı da olur, hiç fark etmez. Şöyle al.
Rıfkı abi kolay gelsin.
Lan adam da konuşuyor gene ya. Adam da sürekli bir şeyler deniyor.
<laughs>
Neyse Toksi şunları bir evcilleştirelim hadi ya. Bir türlü bizi sevmedi oğlum bunlar. Kazıklandık.
Beni sevdi.
Vallahi bende hala bir şey olmadı. Hadi be kardeşim lütfen ya.
Ama eğerim yok.
Eğerin mi yok? Harbi mi? Ha.
Bakayım.
Rıfkı tam bir dolandırıcı desene.
Vermiyor mu ya?
Kayışta mı satıyor acaba? Kayış ver çünkü kapıda.
Ka- Aa, kayış.
Kapıdaki kayışları çalarız. Yapacak bir şey yok. Sen Rıfkı dayıyla konuşursun, ben arkadan çalarım, bekle.
Rıfkı abi.
At beni severse artık çalacağım.
Abi Rıfkı abi vermiyor bu kayışları.
Ha tamam sevdi sonunda. Oh be. Tamam dur kanka ben halledeceğim. Toksi gel buraya.
Gel gel.
Gel gel.
Vermiyor.
Şimdi şu paraları al Toksi. Adamla boş boş konuş, ben halledeceğim. Arkadan çalarım, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Diğer taraftan konuş ha.
Rıfkı abi.
Aynen. Vur dayı hatta bir tane.
Bir şey diyeceğim.
Dikkati sana gitsin.
Abi gel buraya. Abi bak bir şey diyeceğim. Abi bak bizim aldın mı?
Tamam tamam tamam. Öyle çıldırdı. Ah aldım, tamam gel. Ruhu duymaz onun, gel gel.
Tamam tamam kaç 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 kaç.
Gel al kanka şunu.
<laughs>
Tamam tertemiz.
Ben kanka atıma taktım. Neydi ismi ya? Ne diyorlardı buna? Kayış kayış. Vallahi ismini unuttum her şeyin.
Kayış.
Tamam, bizim atlarımız hazır. Şimdi Toksi, benim takıldığım bir şey var kanka. Biz bunu böyle götürelim de. İleride benzinci var değil mi? Ya şu benzinci herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Araba falan var ve şurada da hafiften gözüktüğü kadarıyla bir gaz pompası falan var. E, atlara benzin takamadığımıza göre e, burada da motorcu olduğuna göre bizim bunlardan motor almamız lazım kanka. Motoru unuttuk.
Gel gel, burada Boran abi var.
Aa, Boran abim var. Bir dakika dur.
Evet.
Vay Boran abime bak be.
Hem de minigun Boran.
Minigun Boran ha, neymiş bu? Tehlike oyuncak tanesi bin sikke. Peki abi. Tehlikeli bu. Toksi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu minigun Boran tehlikeli oyuncak satıyor değil mi? bin sikke. Arkada da mermiler var.
Tamam.
Direkt bu silahları satıyor yani. Ama bu silahlar çok da bizlik değil gibi duruyor ha. Ne dersin? Alalım mı?
Bizli bilmem ben. Ben direkt alırım bunu.
Tamam şimdi bir dakika. bin sikke diyor kanka. bin bölü altmış dört. Matematiğim yetmedi ki. Yani iki bin sikke vermemiz lazım haliyle buraya. Toksi ben hatta ne yapıyorum biliyor musun?
Ha.
Bir on stack atayım kanka. Üstü de kalsın, ne yapayım yani. Ne diyorsun?
Kalsın tamam.
on stack de herhalde yeter abi. Şöyle oh doldur doldur doldur. Tamam. on stack attım. Kanka al bakayım şunu. Sen şunu tut. Daha sonra ben de diğerini alayım abi şuradan. Hop abi. Yop, sana geldi o da.
Bana geldi.
Onu da at bana. Tamam dur, şuradan da bir sürü mermi var kanka. Buradaki mermilerin hepsini alacağım. Umarım doğru mermileri alıyorumdur bu arada. Kazıklanıyorsam sıkıntı çok büyük. Al kanka.
Boran abi. Kolay gelsin abi.
Şöyle atayım sana. Bakayım, aynen kanka doğru mermi alıyormuşuz. Al al. Bunlar sende kalsın. Tamam, kalanlar da bende zaten. Toksi aman diyeyim, bu birazcık fazla hasar verir. Dikkatli ol, bu her yerin ve herkesin kullanabileceği bir şey değil. Bak hala ateş mi ateş ediyor.
Oo.
Yalnız çok iyi Toksi, baksana şuna, bak bak bak.
Evet evet.
Nasıl ateş ediyorum? Üf, fazla tehlikeli. Neyse magandalık yapmaya gerek yok. Bunlar hoş şeyler değil, gel gel.
Boran abiye teşekkür ettin mi?
Boran abi teşekkür niye diyeyim oğlum, parasıyla yapıyor. Boran abi teşekkür ederiz ama kendine sağ ol.
Olsun.
Enayi Boran silahlarını verdi bize. Gel gel Toksi.
<chuckles> Kaç. <chuckles>
Toksi şimdi biz at falan aldık da bence buradaki motorcudan bir motor alalım be. Motor parçaları tanesi elli sikke, tamam bir sürü motor alırım, çok fazla paramız var.
Motor mu? Bakayım.
Ben kayışları kopartıyorum kanka artık. Bu kayış şunlara takılıyor mu?
Kopart ya. Tamam.
Takılmıyor değil mi ya? Tüh. Neyse dur, ben tekrardan hiç çaktırmadan şu atın oraya götüreyim bunu. Şuraya takacağım. Gel abi. Hop tamam, bunu da bağladım. Burada bağlı.
Bakayım.
Sen de git bağlı istersen. Şimdi Toksi bağlarsın bağlarsın.
Bağlayabiliyor musun? Oo.
Şimdi motor parçalarına geldik. Bu neydi? Motocross zühtü. Motocross zühtü birazcık laftan anlayan bir insana benziyor. Şöyle bir eşyalarına bakayım abi ben. Ve burada ne var? Benzinleri var. Oo burada da hammerlar falan var. Tamam Toksi. Bu enayi elli sikkeye kanka direkt motor satıyor. Alalım mı iki tane?
Sen şimdi adama niye enayi diyorsun?
Duymuyor ki ondan.
Ha tamam.
Bence alalım. Ne diyorsun?
Alalım evet.
elli sikke iki tane alsak yüz yapar. Dayı şöyle iki stack atıyorum ben. Çekil bakayım da şu sandıktan eşyaları ben bir alayım artık ya. Heh, tamam Toksi. Gel aldım eşyalarımızı. Şöyle kutuları koyuyorum. Bir dakika abi. Neden olmuyor ki bu? Hadi. Lan açıl artık. Ben de bozuk.
Yaparsın artık.
Gözükmüyor. Oğlum adam bizi kazıklamış. Baksana şuna Toksi.
Hayda. Ee?
Bak sen dene bir de. Al dene bakalım.
Ben deneyeyim.
Bunda normalde açılıyor işte. Kırarsan gelmez zaten. Normalde tıkladığın zaman açılıyor.
Ha.
Toksi ben anlamadım mevzuyu ya. Hadi Toksi ya. Bul bir yolunu oğlum. O kadar akıllı adamsın.
Hadi.
Yap şovunu.
Gene mi açılmıyor?
Niye olmuyor?
Aa, vallahi ağır kazıklanmış hissediyorum şu an ha.
Bütün gücümle açıyorum.
Dur bakayım.
Bunu açayım.
Aa Toksi. Ulan bu adam bizi çok fena kazıkladı.
Ne oldu?
Bak ilk önce baktığım zaman kanka minibüs falan yazıyordu.
Bakayım.
Veya ne bileyim işte motor falan yazıyordu. Bak sadece boş kutu bu. E boş kutuyu açsak zaten bir şey gelmeyecek ki bize, bak görüyor musun?
Ee?
Lan fena kazıklandık ha. Adama paraları da verdik. Neyse neyse motocross zühtüyle iş yapılmaz. Ben de o zaman şuradan motorlarını çalarım onun, bekle. Bak kanka motorları çaldım. Elimde motorları var.
Zühtü abi bizi kazıkladı ya.
Vallahi Zühtü'den ümidi kestim ben. Aa Toksi, ben neyi alacağımızı biliyorum, gel gel. Bak şimdi ileride benzin pompası var değil mi?
Ne o?
Yani en azından benzin pompasına benzeyen bir şey var. Şuradan bakayım. Aynen. Muhtemelen benzin pompası. Oraya gideceğiz kanka, tepedeki arabayı çalacağım.
Ki arabayı.
Ha başka yolumuz kalmadı. Baksana kanka kocaman minibüs işte. Birazcık odun toplar oradan çalarız. Ondan sonra bir daha da ben buralara ne gelirim ne de bir şey yaparım. Baksana adam çok fena kazıkladı bence bize. Bakayım abi şöyle.
Ya ben de burada çalışıyordum ama.
Aynen bak kanka benzin pompası güzel. Şimdi şuradan birazcık blok topladım mı her şey güzel olacak.
Aa çok iyi.
Ben oradan arabayı alır ondan sonra aşağı atarım arabayı. Sıkıntı yok. Şuradan birazcık eşya toplasam yeterli olur benim için.
<laughs>
Hop buradan buraya, buradan da buraya. Tamam Toksi hazır mıyız? Geliyor.
Tarzan gibi adamsın.
Tada bak nasıl kafamda araba var. Hop şöyle atayım.
Harika. Oo fırlattı.
Tamamdır. Şimdi dur dur bekle. Bunu tekrardan almamız gerek.
<laughs>
Böyle içeriye girdik. Bunu buraya koy abi. Tamamdır güzel. Hatta bu birazcık şey mi olduk ya burada?
Çok iyi.
Şöyle kapının önüne koyalım bunu. Tamam.
Kapının önüne koy aynen.
Benzin dolduracağım da ondan dolayı dert ediyordum. Neyse ki hallettik gibi bir şey. Aa, ulan buraya kadar getiremiyormuşuz ya.
Doldur doldur.
Bunu böyle koysam ne olur? Yok böyle koysam da olmaz. Ee, bunun benzin deposu nerede abi? Burada. Şöyle bırakmam lazım. Tamam oldu.
Bakayım. Evet böyle.
Benzin deposu tam burada kanka. Tamam fullüyorum şu an. Geç bakayım kol- şoför koltuğuna. Şoför koltuğu dedik, nereye geçti adam ya?
Şoför koltuğuna bak.
Lan şoför koltuğu şoför.
Doluyor doluyor.
Direksiyonda değilsin.
Ha direksiyonda değil miyim?
Ha tamam. Oluyor mu şu an?
Oluyor oluyor.
Tamam fullledik galiba.
Bak. Fullledik fullledik.
Oo yüzde altmış yalnız benzin almış. Dur bekle, atladım, en arkadayım ben de.
Gel gel.
Toksi dur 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 dur.
E, nereye gidelim?
Beni düşürdün.
Ha duruyorum.
Ha tamam. Dur hatta ben süreyim ya.
Sen mi süreceksin?
Sen çok tehlikeli sürüyorsun, gel. Beni falan düşürdün valla.
Ben yanına geliyorum.
Tamam oh çok iyi yalnız. Toksi bizden de tam tehlikeli sürücü olurmuş yalnız ha. Baksana tiplerimize.
Aynen öyle.
Yalnız bunu sürmesi birazcık fazla sıkıntılı duruyor. Toksi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Minigun nerede abi? Tamam minigun bende.
E tam onu diyecektim.
Toksi gel.
<laughs> Tara burayı.
Özellikle motocross zühtü. Motocross zühtü.
Motocross üstü nerede? Onu onu aha yok oldu.
Fena kazıklı motocross zühtü bayılttım, tamam tertemiz abi.
Tamam.
Toksi ben mermiyi bitirdim. Daha fazla da mermi harcamak istemiyorum. Atla kanka arabaya. Tamamdır. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içeriği de kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlamdan iki bin like atıp yorumlarda da dediğim gibi fikirlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Hayır Toksi suya düşürmüş oğlum, söylesene.
Ne yapıyorsun?
Neyse neyse bugünlük de artık bizden bu kadar olsa zaman başka derdi görüşmek üzere.
Ha ben minigunla tarıyordum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
On your own.